Hey, selam. Ben Adal ve bugün Mojang'in yani Minecraft'ın kendiyle çeliştiği ve asla getirmeyeceğini söylediği ama tam olarak bugün getirdiği o özelliğe bakacağız. Kendisi arkamda duruyor. 1.21'in tek bloğu ve şu an deneyebileceğimiz tek özelliği. Doğukan, bugünkü video Herobrine videosu olmayacak mıydı diyorsanız da bu güncellemeyi Mojang birden çıkardı ve hemen paylaşmam gerekiyordu. Yarın cumartesi 17.30'da Herobrine'in yeni bölümü çıkacak. Şu an güncellemeye sadece bir blok eklediler. Neden bir blok eklediler? Çünkü bu aslında çok fazla şey demek. Zombi salgını videosunu hatırlıyorsunuz. Orada bir otomasyon vardı. İşte bantlarda giden ürünler var, kollar alıyor, onları belli yerlere iletiyor, birleştiriyor. Sonra o parçalar tren oluyor. Tren mekanizması için raylar üretiliyor. Her şey otomatikti. Ve öğrenmesi gerçekten çok zor bir mod kendisi. Crate modu. Sırf bu otomasyon için insanlar delirerekten Minecraft'ta gelmediği için o modu oynuyordu. Evet, bugün Minecraft'ta belki Crate modu gelmedi ama sol, sağ gözü ve kocaman bir bıyığı ile beraber Crafter geldi. Crafter yapmak istiyorsanız demirleri bu şekilde koyup eşya yapma masası, yani çalışma masasıyla bırakıcıyı koyup bir tek kırmızı kızıl taşlarınızla birleştiriyorsunuz ve crafter elde ediyorsunuz. Fakat Crafter'ın içerisindeki şeyleri direkt tıklayarak alamıyorsunuz. Bunun için bir güç, elektrik enerjisi gibi düşünün, bir enerji lazım, kızıltaş enerjisi lazım. Ve Crafter içerisine ne koyarsanız onu üretiyor. Ama kızıltaş gücüyle üretebiliyor. Çalışma masası ama daha gelişmiş bir çalışma masası. Benim şu an yaptığım şeyi şöyle düşünebilirsiniz. 3 boyutlu yazıcıdan 3 boyutlu yazıcı çıkarmak. Aslında bu Crafter 3 boyutlu yazıcı. Malzemeyi veriyorsun, o size basıyor. Mesela bu potlar geldi. Arkeolojiden çıkarabiliyorsunuz, kazabiliyorsunuz veya kendiniz tuğladan üretebiliyorsunuz ama bir işlevi yoktu. Artık bunlar sadece bir eşya türevini, mesela bu crafter olsun, 64 yani bir siteye kadar depolayabiliyorlar. Ben onları kırdığımda o crafterları da çıkarıyorlar. Ve crafter'la birleştiğinde ben buraya bir bambu yığınını koydum ve bu bambu yığınını bambu bloğuna dönüştürmek istiyorum. Burada yapmak istediğim, bu butona basıyorum. Bu da bir kızıltaş enerjisi üretiyor ve direkt olarak bu vazonun içerisine iletiyor. Yani bir yandan ağzını açıp fırlatmaktansa direkt olarak sandıktır. Gidip de vazonun içerisine veya başka nesnelerin işte bırakıcının, dispenser'ın, fırlatıcının içerisine koyabiliyor. Mesela örnek olarak baktığınızda ben bu vazoyu kırdığımda bambu bloklarını buradan alabileceğim. Aynı anda şöyle bir özellik var. Ben bu bambu bloklarını üretmek istemiyorum. Ben sopa üretmek istiyorum. Çubuk üretmek istiyorum. Yandaki boşluklara basıyorum ve buraları kapatıyorum. Erişime kapattım. Ondan sonra buraya bambularımı geri koydum ve ben her bastığımda, kızıltaş enerjisini yolladığımda artık sopa üretecek. Ve buradaki bambular da aşağıya doğru akacak ve bu boşluğu dolduracak. Ve ben otomatik sopa yapmaya başlayacağım.
Bunun ne avantajı var? Şu avantajı var. Mesela benim bir tane bambu farmım var. Bu gözlemci arkaya sinyal yollaması lazım. Burada gizli pistonlarım var. Onlar buradan ileri geri yapıyorlar. Buradaki bambuları kırıyorlar ve günün sonunda düşen bambular buradaki çamur sistemiyle beraber emiliyor. Hunilere aktarıyor bu bambuları ve hunilerin sonunda bambular buraya crafter'ın içerisine geliyor. Peki bu ne işe yarıyor? Sistemi otomatikleştirdiğimde crafter bunları tükürüyor. Tükürdüğü her şeyi Huni alıyor ve bizim bambu bloğu sandığımıza götürüyor. Normalde nedir? Burası bu sistemde crafter olmasaydı hepsi bambu olarak buraya gelecekti. Yani bambu bloğu 9 tane bambudan elde ediliyor. Yani bu sistemle beraber bu büyük sandığın alabileceği bambu miktarı 9 katına çıkıyor. Yani crafter bunun yerine arkamızı dönüyoruz, gidiyoruz. Bambular büyüdükçe, oraya geldikçe üretimini yapıyor. Malzemesinin de tam olması lazım. Öbür türlü ve malzeme eksikse yapmıyor. Bu şekilde atıp atıp sizin sürekli sandıktan alıp çalışma masanıza gidip yapmanızı, üretmenize gerek kalmayacak şekilde bunu otomatik yapıyor. Crate modu kadar iyi değil. Fabrikasyon böyle havalı şaşalı kollar yok ama bu iki gözlü koca bıyıklı bu abimiz bunların hepsini yapıyor. Eğer ben sadece sopa yapmasını istersem de, sadece sopa için kullanacaksam da bambu farmımı bu şekilde yapabiliyorum. Buraya bambular doluyor, hemen sopa yapıp atıyor. Bu şekilde de sopa üretimi yapabiliyorum. Aslında bambuları neye çevirmek istiyorsam onu yapıyorum. Ayrıca bir nesnenin ne kadar sinyal ürettiğiyle alakalı işlere bulaşan kişilerdenseniz crafter sizin için çok basit olacaktır. Çünkü bir bambu koyduğum zaman direkt olarak o sinyali alıyor. Doluluğa göre bir kere doluysa, iki kere doluysa iki sinyal veriyor. Total 9 sinyale kadar çıkıyor. Ama şöyle bir olay da var. Eğer onu açıp kapayabilirseniz bu şekilde bunlar da sinyali etkiliyor. Yanda zaten görüyorsunuz. Hatta şu şekilde açarsam göreceksiniz ki her bastığım zaman doluluğunu bu şekilde algılayabiliyor. Hatta şöyle güzelliği var. Çok oyunculu oyunlarda siz arkadaşlarınızla beraber aynı anda buna temas edip dokunup ayarlamalarını yapabiliyorsunuz. Bu noktada arka planda bir ses duyabilirsiniz. Tık. Bu başarısız üretme sesi aslında. Baktığınızda burada sinyaller yanıyor ve başarısız olduğunu gösteriyor. Ve baktığınızda içerisinde gerçekten hiçbir şey yok. Ben bambularımı tekrar koyduğumda bakın bu sefer burada tık üretime geldiğinde doluysa fırlatma amaçlı bir tost makinesi gibi buradan pıt diye atıyor. Ama şimdi yine tekrar boş olduğu için tekrar yapmıyor. Ben onu tekrardan bu şekilde aşağı aldığımda bakın orada küçük bir tost makinesi gibi tostlar hazır olduğunda pıt Pıt, eşyayı atıyor, tükürüyor. Böyle de bir şey, gerçekten ağzını açıp tükürüyormuş gibi böyle güzel tatlı bir dizayn yapmışlar. Peki bu düzen mantığı nasıl işliyor derseniz hepsi bambularımı bu şekilde koyacağım ve fark ettiğiniz üzere üstten başlamak üzere aşağı doğru tek tek koyuyor. Ben bunların arasında düzenleme yaparsam, ortadan bir yerden alırsam yine aynı düzene göre öncelik sırası belirliyor kendine. Mesela ortaya tamamen hiçbir şey koymadım bakın. Ortadakileri tamamen alıyorum. Buradaki bütün her şey 5'e tamamlanıyor. Şu an 6'ya tamamlandı ve ben ortadakini tekrar alıyorum. O tekrar 6'ya tamamlanana kadar, öbür eşyalarla eşit olana kadar doldurmaya devam ediyor. Bunun mantığı da eğer eşyalar eşit olmazsa sürekli üretim yapamaz. Bunun da farkındalar. O yüzden var olanlara koymak yerine eksiği tamamlamaya çalışan bir algoritması var. Bu zıbıdının güzel kısmı da mesela buraya koydum. Hani basittir, zırhlarınızı yapabiliyorsunuz. Direkt sandığa aktarabiliyor. Yani tükürmeden direkt sandığın içine aktarımı da var. Bu huniye de aynı şekilde yapıyor. Bir bırakıcıya da koyduğunuzda bırakıcının içinden otomatik olarak size fırlatmasını sağlıyor. Ama eğer bir fırlatıcının içerisine koyarsanız direkt olarak bam! Hem üretiyor kendi içerisinde hem de size giydiriyor bu şekilde. Tekrar çıkarayım. Tekrardan bam! Giydim. Bu ne işinize yarar? Herkes istediği kadarını buradan alır, giymeye çalışır. Eğer üstünüzde varsa giydiremediğinden dolayı tabii ki size veriyor. Malzemeler burada kalıyor. Kimin ne kadar ihtiyacı varsa ancak o kadar kullanıyor. Şu ana kadar hep aynı türleri gösterdim ama Kızıltaş sistemi kurarsanız gerçekten bu şekilde kompleks yay gibi şeyleri de yapabilirsiniz. Bundan daha komplekslerini de yapabilirsiniz. Bunlar sadece dediğim gibi ilk çubuk gelecek, ip gelecek, tekrar çubuk gelecek, ip gelecek, tekrar çubuk gelecek, ip gelecek şekilde bir örüntü yaratacaksınız. Çubuk ip, çubuk ip, çubuk ip yaptığınızda aslında hani bu slota koymuyor. İlk önce bu slot geldiği için çubuk oraya yerleşiyor. Mantık bu kadar basit. Tek sıkıntı ben Kızıltaş Redstone özürlüsüyüm. Ayrıca yıllardır konuştuğumuz şey Java sürümüyle Bedrock sürümünün artık bir olma yolunda gittiği ama yavaş yavaş oluyor bu süreç. Ayarlara girdiğimizde erişilebilirlik ayarlarında bayağı bir ayarımız var artık. Hide Splash Text adında bir şey geldi. Bunu açık yapıp şuradaki Splash Text'imizi kapatabiliyoruz. Bedrock'ta böyle, Java'da da böyle yapma seçeneği geldiğine göre birbirleriyle uyumlu oluyorlar. Yakın zamanda belki de Java ile Bedrock aynı anda sunucu açabilir olacağız. 1,5-2 senedir söylüyorum ama cidden çok yakınlaştı bu sefer. Ama ben Java'da hep Splash Text'i açtığım için çok garip duruyor açıkçası. Splash Text'ler yani Minecraft'ın bir bütünü benim için. Bu olmadan olmaz. Evet, güncelleme bu kadardı. Yarın 17.30'da Herobrine videosunda görüşmek üzere diyelim. Gerçekten muazzam güzel bir video oldu. O zaman bambaşka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın.